Selamün aleyküm değerli arkadaşlar. Bizim hanımın kanalına bir tane tarla sürerken video attık. İlk defa bir tarla sürdüm yani. Öbür pulundan sürmüştüm ama bundan hiç sürmedim. Yani ondan da fazla sürmedim aslında. Bir kere sürmüştüm. Bir de bundan deneme yaptım. Tabi bilmediğim için bayağı bir yorum gelmiş. Haklılar da. Ama yazdım zaten oraya ilk defa deneyeceğim diye. Onun için arkadaşlar bu pulluğun markasını falan sormuşlar. Tanıtımını yapmamı istemişler. Bu pulluk.
Hasan, şu kaplonun bundan alakası olmadığını söyle.
Evet, kaplonun alakası yok. Bunu sonradan koymuş bizim eleman.
Yanlış anladım.
Kaplı değil yani. Bu kapluyu silin. Şöyle çıkartalım. <clears throat> Arkadaşlar bu pulluğumuz ünlü marka 11 numara dörtlü pulluk otomatik yaylı, görüyorsunuz yaylı burada. Tarla sürümü çok güzel diye dediler. Tabi ben o gün hiç bilmediğim için tekerini başta indirmeden bir sürmüşüm. Öyle bir hata yaptık. Sonradan çözdük. Ama oradan başka bir komşusunun şeysi varmış ablamın. Oraya gidince babamdan çözdük. Birkaç kişi de yazmış bu traktör kaldırmaz bunu. Büyük bu diye. Ama bilmiyorum, çift çeker traktör nasıl kaldırmıyor anlamadım. Böyle teker var yanında da. Arkadaşlar bu 4+1, yani buna ek bir tane daha yapabiliyorsunuz şöyle. Biz bunu Niğde'den aldık, sipariş verdik. Oradan getirdiler. Fiyat olarak 14.000 TL aldık. 14.000 liraya aldık. Yani hiç daha tarla sürmedik. Bir orada sürdük. Toplanıyla duruyor günde. <clears throat> Traktör de bu arkadaşlar. New Holland TD65 çift çeker 3 piston. O gün acem olduğum için ilk başta ayarlamadık arkadaşlar. Sonradan ayarladık ama bizim kendi bir tarlamız var. Oraya gittiğimizde inşallah size daha güzel bir video hazırlarız. Güzelce çekeriz. Her işin bir acemiliği oluyor tabii ki. Biz de öyle bir acemelik yaptık. Normalde benim işim çiftçilik değil. Ben müzisyenim, düğünlere giderim, koyun kuzuyla uğraşırım. Bunu da yapalım dedik yani. Öğrenelim, zararı olmaz dedik. Ama malum bayağı arkadaşlar beğenmemişler şoförlüğümüzü. Haklılar tabii ki bir yönden de. Ama üstünden geleceğime inanıyorum yani. Üstesinden gelirim bunun da ben.
Anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Almak isteyen olursa tabii çok güzel bir pulluk. Bizim köyde bayağı var. Otomatik kullananlar hep bu marka kullanıyor. Eski pulluğumuz da vardı. O Alpler'di markası. Üçlüydü. 240'lık içindi. Bu motoru büyütünce bunu da büyütmek zorunda kaldık. Böyle bir şey aldık. İnşallah da pişman olmayız. Tarlalarımız biraz taşlı. İlme var. Yani onun için böyle bir pulluk aldık. Motordan inmekte kalmıyor yani. Önceki pulluğumuz pim kırıyordu taşa geldiğinde. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Yayı kendiliğinden atıyor. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Eğer bir soracağınız olursa yoruma yazarsınız. Ben cevaplarım. Şimdiden hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler diliyoruz.